Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili canlar. Hepiniz efsane bir Roblox videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Yeniden, yepyeniden, yeniden başlamış olduğumuz Ultra Güç Simülatör videosuna hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi ok işaretleri beni sağa sola çekiyor. Tabii ki burada bölümler var arkadaşlar. Ölüm gözü bölümü var. Hemen göstereceğim size bölümleri. <clears throat> Bu neymiş? Ee, odun ustası. Şuradakine bakıyoruz arkadaşlar. Buradaki de sinek. Yani yılan herhalde bu. Şurayı seçelim. Oha, bu ne lan? Adam ulti atıyor. Arkadaş aşağıdan yukarı nasıl tarıyor gördünüz mü? Çok güçlü bir ölüm gözü diyor arkadaşlar. Burayı seçiyoruz. Burası artık bizim. Şimdi arkadaşlar burada eşyaların kilidini açmak için düğmeye bas diyor. Bastık. Bir tane yerden bize para akıyor şu anda arkadaşlar. Para toplamak için yeşil düğmeye basın diyor. Okey. Thanks. Hemen arkadaşlar şimdi burası bizim bölümümüz. Burada para biriktiriyoruz. Yani şurada para biriktirdiğimiz yer. Şimdi şöyle. Oha, o ne lan? Kol geldi. Oha, adam parçaları, adam parçası benim bölümüme kadar geldi arkadaşlar. İkinci para birimimizi açtık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi dolarlar hızlı bir şekilde yükselmeye başladı. Üçüncü para birimimizde üç yüz yetmiş beş bin istiyor arkadaşlar. Şimdi orayı hızlı bir şekilde hemen çat açıyoruz. Paramız birikti. Üçüncü para birimini de açtık arkadaşlar. Hızlı bir şekilde üç para birimi gördüğünüz gibi para makinesine deli gibi doluyor. Yan tarafta görmüş olduğunuz kulelere adamlar dikmişler. Ne yapmışlar? Biraz uzun bir süre oynamışlar ve para birimlerini yükselterek kendilerine koskocaman bir kule inşa etmişler arkadaşlar. Şimdi beş yüz seksen dolar paramız oldu. Şurada hemen burayı açacağız. Dur. Güç pedi diyor. Bu neymiş? Hemen şurayı bir açalım abi. beş yüz elli istiyor. Şu an değil. Arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi ortada birbirleriyle savaşıyorlar. Burada kendinize para biriktiriyorsunuz. Orada işte ölüm gücü dediği yer, orada kendimize bir e, skill açılıyor arkadaşlar. O skill'i kullanarak ortadaki arkadaşlarla savaşabiliyoruz şu anda. Onlar da şu anda para biriktirmişler. Kendi kulelerini inşa etmişler. Deli gibi para kasıyorlar ve oyunun şu anda gerçek zevki orada aslında. Burada kendi yerimizi inşa edeceğiz. Oha, o neydi lan? Kendi yerimizi inşa ettikten sonra bak adam bana saldırıyor, bak görüyor musun? Yapma kardeşim, gelme işte de. Gelme lan, gelme. Abi benim hemen acil bir şekilde şuradan para... Of, adam beni uçurdu arkadaşlar. Şu anda tarıyor burada. Açamıyorum. Açtım ama gördüğünüz gibi öldürdü. Yapma kardeşim, biraz sonra sana bunun acısını söyleyeceğim. Acısını hissettireceğim sana şimdi. Ya benim bölgemde bana adam cazcuz etti. Hakkı mı? Hakkı. Şimdi buradan para birimini tekrar açıyorum arkadaşlar.
Şimdi burada ne istiyor? yüz elli. Hemen ikinci duvara ör abi. beş yüz. Şuraya da hemen kapı lazerini koy kardeşim. Hemen kapat, giremesin kimse içeri. Anca dışarıdan saldırır bize. Yakın bir muhitten. Orası da çok saldıramayacağı için kaçarım bu taraflara doğru, saldıramazlar. Ne diyor? Evet, bir tane skillimiz açıldı arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bununla adama çat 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 vuruyoruz. Ama tabii ki bu hiçbir şekilde bir fayda etmeyeceği için spiral atış diyor bak. Sol tarafımızda bin beş yüz dolar istiyor. Onu da biriktirmeden önce arkadaşlar ben önce şuradaki para birimlerimi yükseltmek istiyorum. Çünkü neden diyeceksiniz? Para birimi yükseltip, e, yükseltelim ki yani para birimlerini, şu para kaynaklarını üç dört tane daha para kaynağımız var yani. Burayı hemen buraya bağladıktan sonra arkadaşlar çok güzel bir şekilde para birikecek ve istediğimiz her şeyi hızlı bir şekilde açacağız yani. Biz de güçleneceğiz. Ultilerimiz çıkacak. Ultilerimiz çıkınca onlara kafa atacağız abi. Çok rahat bir şekilde kafa atacağız. Bakalım kaç kaç para geliyor. bin dokuz yüz yirmiden iki bin seksen dolar seksen dolar artıyor hızlı bir şekilde. Yani iki saniyede bir artıyor arkadaşlar. Yanlış bakayım. bir, iki, üç, hatta üç saniyede bir artıyor herhalde. Şimdi ama şuradaki e, gen dördü de açtıktan sonra, yani para kaynağı dördü açtıktan sonra arkadaşlar paralarımız yüz dolar yüz dolar olarak yükselecektir diye düşünüyorum. Şu anda benim alanı gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kapı lazerini açmadan dışarı çıkabiliyor muyum? Ben çıkabiliyorum ama e, adamlar içeri giremiyorlar. Öyle de güzel bir yer yaptık. Oha, adama baksana ya, çatısına neler koymuş abi. Ultiler multi. Oha. Bu ne lan? Abi adam harbi diyorum, adam muhite saldırıyor. Böyle bir şey yok ya. Ama birazdan göreceksin. Ben şu parayı bir biriktireyim. O zaman bak sana neler yapacağım. Hemen şu dördüncü para kaynağı, pardon beşinci para kaynağını da bağladıktan sonra arkadaşlar. Kaç para geliyor abi? dört yüz, beş yüz. Aynen yüz dolar yüz dolar gelmeye başladı arkadaşlar. Efsoların efsosu. Biraz para birimi, para birikene kadar bekleyeceğim burada. Evet arkadaşlar birazcık daha para biriktirdik şimdi. <clears throat> Son para kaynağı yok, son değil. Bir tane daha para kaynağımız var. Bir tanesini açtık, son bir tane kaldı arkadaşlar. Onun için de paramız gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde akmaya başladı. Onu da açana kadar bekleyecek miyiz? Şöyle bir şey yapacağız. bin seksen, iki bin iki yüz kırk yani yüz kırk dolar gelmeye başladı arkadaşlar. bin beş yüz olsun hemen. bin beş yüz oldu abi. altı bin dolarım var zaten. Burayı açacağım. Açtıktan sonra arkadaşlar bekleyeceğim. Burada tabii ki ikinci skillimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Oo baba, harbi diyorum ulti çıktı arkadaşlar. <clears throat> Efsane bir şekilde ultiyi çıkardık. üç, iki, bir. Bas kardeşim ultiyi. Bu arada o para birikene kadar arkadaşlar ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. Gel bakayım kardeşim. Gel gel. Gel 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 gel. Bir koy abi şuraya ultiyi, tertemiz. Kaç kişi yalan ettim. Oğlum of of of, ne yapıyorsun lan? Oha kaç tane adam geldi? Kaç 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 kaç. Adam nereye gitti lan? Gel.
Kaçıyor bak, gördün mü? Oo, adama bak, bana ileriden saldırıyor. İleriden saldırması daha kötü arkadaşlar. Canım doluyor mu? Dolmuyor. Hemen kaç abi içeri. Ya sen beni orada vurmaya çalışacaksın ama biz seni burada <clears throat> adama biraz damage attık ama adam şu anda baya, oha. <clears throat> Baya güçlü. <clears throat> İçeri adam sokmaya çalışıyor. Allah beni vurdu. Ama ölmedim. Son bir şeye bakar. Beni öldürmesi diyecektim, öldürdü. <clears throat> Ama şu anda ben onlara göre çok güçsüzüm arkadaşlar. Onlar bayağı bir yükselmişler. Benim de yükselmem lazım. Onun için biraz beklemem lazım arkadaşlar. Hazır para birikiyorken oğlum bu ne lan? Ulan adama bak, bana vuruyor. Oğlum sen nasıl gidiyorsun oraya? Oha, adam kocaman yapmış kendini. <clears throat> Bir dakika. Şimdi bu adam öyle bir şey yapıyorsa ben duvarı yükseltmem lazım. Duvarı yükseltirsem bu sefer adam giremez diyecektim de girebilir de ya şu anda. Keşke yükseltmeseydim ya, param gitti. Şurayı açacaktık arkadaşlar. Şu son para kaynağını da açalım. Bundan sonra zaten herhalde üst katta daha fazla skill'ler vardır. Şimdi burada bunu aldık. Eyvallah. Bir koyuyorum ki şöyle bir etki yaratıyor ama çok da fazla bir demeç atmıyor herhalde. O yüzden adamlar bizi talan ediyor arkadaşlar. Şu anda şimdilik talan ediyorlar. Ama biraz sonra, biraz sonra, yani biraz sonra dediğim bu oyunu biraz daha oynadıktan sonra bence mükemmel bir şekilde skill'lerimiz açılacak ve onlara karşı gelebileceğiz artık. Sen abi adamlar orada. Neyse ben gideyim bir kere daha saldırayım. Bakayım bir şeyler olacak mı? Abi adam çok sağlam vuruyor ya. Kankileri var baksana. Bak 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 çıkardı. Bana saldırıyor şu anda, gördün mü? Yanlış saldırdı ama tutmadı. Abi adam çok sağlam atıyor baksana ya. Gelmeden atıyor. Şu an bak kovalayacak beni. Kovalayamadı. Of. İçeri girmem lazım çok acil. Hemen girdim, mükemmel. Oh. Adam yakaladı lan beni. Son anda yakaladı arkadaşlar. Şimdi buraya bir şey atıyor mu? Yok, atmıyor. Gel bakayım kanks. Ben şuraya sana bir ulti çakayım da. Neyse çakamadım. on yedi bin üç yüz oldu. Al kardeşim şunları da. Oğlum bu ne lan? Oğlum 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 oğlum. Of. Adam bizi talan edecek şimdi anasını satayım. Kardeşim bizi rahat bırakmıyor. Harbi rahat bırakmıyor. Canımız da bayağı indi.
Gelemiyorsun ama oradan da zarar verebiliyorsun bana yani. Maşallah var kardeşim. Bak zarar verdi yine. Problem yok arkadaşlar. Şimdi bunlara ben iyice bir bilendim. <clears throat> Hemen şu para birimimizi de açtıktan sonra arkadaşlar artık seri bir şekilde para üretimine başlıyoruz. Çünkü bütün kanallarımızı aktif ettik. Hani üç katı açacağız. üç katta da aynı şekilde para birimi var mı bilmiyoruz ama bin altı yüz yirmiden bin yedi yüz, yani yüz altmış dolar yüz altmış dolar hızlı bir şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi beş bin dolar istiyor şurada. beş bin doları biriktirmek için biraz bekleyeceğiz. Şu an üç bin iki yüz dolarımız var. beş bin olduktan sonra üç katı bir açalım. Şurada zemine beş bin istiyor arkadaşlar. Zemine beş bin istiyor. Zaten burada da açacağımız hiçbir şey kalmadı. Direkt oradan artık aktif olacağız. <clears throat> bin iki yüz, bin sekiz yüz olsun. Hemen alacağım arkadaşlar dolarımı. Aldıktan sonra üç katı açacağım. Şu an gerçekten o adamlara inanılmaz bir şekilde bilendim. Ben bunu coşkuya vereceğim arkadaşlar. Kafaya koydum. Gel bakayım sen şimdi. Ha, merdivenlere de yedi bin beş yüz istiyor lan. üç kat açtık. Şimdi yedi bin beş yüzde merdivenlere istiyor arkadaşlar. Enteresan Milano. Evet arkadaşlar, şimdi paramız birikti. yedi bin beş yüz dolarımız var. Hatta dokuz bin dolarımız var. Hemen üç katın merdivenlerini aldık arkadaşlar. üç kata çıkıyoruz. Bakalım üç katta neler var. Şu anda hiçbir şeyimiz yok. Oo, yeni güçler var arkadaşlar. Bu arada. Yeni güçler var. Bizim kaç paramız var? Para pedi diyor, bir dakika. <clears throat> Çat. Oo, güzel. Buradan da para akımı sağlayacağız. Mükemmel oldu arkadaşlar şimdi. Alt kata bir iniyoruz. Alt kattan paralarımızı biriktireceğiz. Yani toplayacağız. Yani biriktireceğiz derken toplayacağız. Yukarı geleceğiz. Bir şeyler açacağız. Hatta yukarıdaki para birimini de açarsak hızlı bir şekilde para sağlayacağız arkadaşlar. Abi adamlarda inanılmaz para var ya. Cidden yirmi beş bin istiyor arkadaşlar bunun için de. iki bin beş yüz duvar. Şuraya bir duvar daha atalım bakalım. Şu an duvar atmayalım bence. Şu an duvara gerek yok. Bizim yirmi beş bin biriktirip yukarıdaki para birimini açmamız gerekiyor. Daha hızlı bir şekilde para kazanmamız için. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kendi ee, kalemizi yaptık. Buna kale diyelim yani. Kendi kalemizi yaptık. Of, adam saldırıyor dışarıdan bana ama şu anda bir etki etmiyor. Kendi kalemizi yaptık. Ee, para biriktireceğiz ve yukarıyı daha da güçlendireceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ultilerim burada deli gibi çalışıyor. Para babası olduk diyebilirim yani. Şöyle. Tertemiz abi, tertemiz. Paralar gördüğünüz gibi akıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandıralım. Bununla alakalı birkaç video daha çekeceğim. Ee, bir sonraki videolarımda daha çok parkur kralı daha çok güçlü olmuş göreceksiniz arkadaşlar. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Bize destek olmak isteyen kardeşlerimiz paylaşmış olduğumuz videolara like atarak, kanalımıza abone olarak, bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda daha güçlü bir parkur kralı olarak görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.